Bolu'da bulunan bir güzellik merkezi, iş insanı Emel Kaya'nın öncülüğünde güzellik ve kişisel bakım alanında hizmet vermeye devam ediyor. Firma, müşterilere geniş bir hizmet yelpazesi sunarak kişisel ihtiyaçlara uygun çözümler sunuyor. Güzellik merkezi kadınların en temel ihtiyaçlarından biri olan kişisel bakım hizmetlerini sunmaktadır. Müşterilere son teknoloji kullanılarak gerçekleştirilen acısız buz lazer epilasyonu, altı fonksiyonlu ve on iki fonksiyonlu cilt bakımı protokolleri, bölgesel zayıflama, refleksoloji, ayak detoks, manikür, pedikür, altın oran kaş bıyık alma, kaş tasarımı, ipek kirpik, kirpik lifting, manuel terapi masajı, saç tasarımı ve makyaj gibi geniş bir hizmet yelpazesi sunulmaktadır. Güzellik Merkezi sahibi Emel Kaya, iki bin on beş yılında esnetisyenlik diplomasını ve Uluslararası Usta Öğretici sertifikasını aldığını ifade etti.
Bu sektörde iki bin on beş yılında e, giriş yaptım. Annemin mesleği devam ettirmek için hem Türkiye'de hem Romanya'da eğitimler aldım, sertifikalarım var. Milli Eğitim onaylı, uluslararası onaylı ve e, sizlere hizmet etmek için, Bolu'ya hizmet etmek için buradayım.
Emel Kaya, Güzellik Merkezi'nde yapılan işlemlerle ilgili olarak şu bilgileri verdi.
E, buz lazer epilasyon yapılıyor. E, cihazlarımız e, son teknolojidir. Bölgesel zayıflama yapılıyor. E, bölgesel zayıflamada da e, dört cihazımız var. G beş, pasif jimnastik, lenf drenaj ve Shape Smart. Cilt bakımı yapıyoruz. on iki fonksiyonlu olan cilt bakımımız var. altı fonksiyonlu hydrofacial e, cilt bakımımız var. Mezoterapi, e, microblading, eyeliner, baby liner, deep liner, e, manikür, pedikür, ayak detoksu, makyaj, ipek kirpik, kirpik lifting, e, bunları refleksoloji, refleksoloji ve masaj çeşitlerimiz de vardır. Bolu'ya bütün bayanlara hizmet etmek için varım. Çok güzel bir yerde, çok güzel kaliteli ürünlerle ve hijyen bir ortamda hizmet vermekteyim. Sadece bayanlara özel V I P olan bu yerimiz, sadece bayanlara hizmet etmekteyiz. Bunu altını çizerek söylüyorum ve herkesi bekliyorum.
Kaya, kampanya ile ilgili de bilgiler verdi.
Evet, kampanyalarımız, on iki kampanya ayarladım ve yayınladım sitemde. Şu anda kampanya olarak söyleyebileceğim cilt bakımı, mesela diyelim bir tanesi on iki fonksiyonlu olan cilt bakımı yaptıran danışanımıza yanak kaş kaldırma hediye yapıyoruz. Yüz masajı hediye yapıyoruz. Baş masajı hediye yapıyoruz ve o şekilde gönderiyoruz.
Güzellik Merkezi cilt bakımı yaptıran tüm bayanlara manuel yanak kaş aldırma işlemi hediye ediyor.